Herkese selamlar. Gene bir İtalya turundayım. Gene Roma'dan <laughs> başladım. Gene bir Dainese'e gireceğim. Daha önceki videomda Dainese'de bir şeyler almıştım. Çok uygun fiyata gelmişti. Türkiye'deki mont fiyatına mont, eldiven, pantolon almıştım. Ve bütün korumalıkları vardı. Şimdi bakalım kışlık için bir şey var mı? Onlara bakacağız. Evet, Roma'daki Dainese'e şimdi giriyoruz. Evet, giriş yaptık. Şimdi değiştirmişler. Normalde şurada şeyler vardı. Outlet ürünleri vardı. Kasklar buraya gelmiş. Outlet kalmamış herhalde. Bir şimdi bir bakalım fiyatlar neymiş dediğimiş görelim. Normal şurada kasklar şuradaydı. Galiba dükkanın yarısı boşaltılmış. Evet, bakın bu en çok kışlık Springbok 3X large olan, 3 large olan Absolute Ceket 750. Bunun üzerinden de 70-80'de şey alınacak. Pantolonlar fiyatları ne kadar acaba? 450 Euro da pantolonu. Kol, göğüs yok, omuz var, sırt yok bunda. Bu da gri olanı. Yağmurluklar. Türkiye'de 13-14 bin lira bunlar. Burada 100 euro. Bir de bundan indirim alınacak. Ben şundan almıştım. Şununla beraber. Hala da Türkiye'ye gelmedi bu. Çok da memnunum açıkçası yazlık olarak. Şöyle soft shell'ler var. Rüzgarlıklar 100 euro. Rüzgar için. Şunlar fiyatlar bakalım. Bunun kolunda mı? Neresinde? Mangen bu 600 euro. Bunlarda şu anda indirim yok herhalde. Genelde her şey pahalılaşmış. Evet, bunlar 600 euro. Carve Master 3 olan modeli. Yani gene Türkiye'den gene yarı fiyatına geliyor da daha öncesinde bayağı uyguna almıştık. Ben şunu hepsini topladığınızda 500 euro mu yapmışlar işte. Aynı fiyatı aynı. 279 bu. Bu da kaçmış? Bunun fiyatını, etiketini mi çıkartmışlar? Herhalde bu şeye göre değişecek. Dealer price demiş. Herhalde kapıda değişecek. Ya bu da ben 249 ama ne almıştım bunda? Evet, şunlar daha böyle profesyonel olanlar.
Hemen bakıyoruz, 700 euro. Bu önü böyle açılıp şuradan açılıyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Yazlık bir ceket oluyor. Böyle olursa da kışlık herhalde. Şöyle yapıldığı zaman da. Neymiş modeli? Super Adventure. Pantolonu var. Gene korumalıkları tam. Bu da 450 euro. Evet, şunlar iç olarak koruma alırsanız şöyle Safety Air olanlar. Bu içte herhangi bir şey olduğunda galiba patlayan sistemdi galiba bu, yanılmıyorsam. Bu ne kadarmış? Bunun fiyatı burada yazmıyor. Bunda da yazmıyor. Bunu da büyük ihtimal kasadan öğreneceğiz diye düşünüyorum. Şurayı bağlıyorsunuz, eşleştiriyorsunuz. Düştüğünüz zaman bu içindeki korumalıklar sizi koruyor. Heybe şeklinde. Hani düşünürseniz böyle bir şey korumalık olarak alınabilir. Eldivenler 99 Euro'dan başlıyor. 59 Euro'ya var. Daha yazlık olanlar 89 Euro. Şöyle bu kaç euroymuş? 89 Euro. Şöyle sırt korumalıkları var. Özel olarak hani almak isterseniz bunu, mesela örnek veriyorum, yazlık ceketiniz var. Şöyle bir ceket. Burada kol koruması var, omuz var. Aslında bunda sırt da varmış. Bu aslında çok mantıklıymış. Bunu alınabilir. Sürtünmeye dayanıklıysa yazın çok iyi olur. Ama başka bir şeyiniz yoksa bunu da alabilirsiniz. Bunun fiyatı 169 Euro. Şöyle küçük olanları var. Bütün vücudu sarmayan. Bu 85 Euro. Gene böyle vücuda geçirebileceğiniz şeylerle birlikte 199 Euro. Koruma standartlarına göre değişiyor. Şöyle bunlar daha çok büyük ihtimal endurolar için. Hani olur da araziye maraziye giriyorsanız diye. Şöyle bunun fiyatı, etiketi içinde herhalde. Yok, bunun da yok. Bazılarının etiketi yok herhalde, onu sormak lazım. Bellikler var. 29-25 euroymuş. Aslında böyle bir şey alınabilir. Bellik kullanmak isteyen varsa oturuşunuzu da düzeltir. Şöyle iç tişörtler var. Enduro için. Sonra 29 euroya şöyle tişörtler var. Hava alabilen.
Diğer korumalıklar var. Dizlik 44.90. Şöyle rüzgar eldiveni 24. Tabi bununla düşerseniz bileğinizi ve şeyi korumaz. El içini korumaz. Bunlar herhalde outlet tarafını buraya atmışlar. Gene <laughs> geçen seferden fark etmiyor. Gene küçük bedenler var. Zaten şuraya lady diye söylemiş. Şöyle deriler var. Yani bu deri montların yani fiyatına bir bakalım. Bakın 549'dan 389'a, 84'e inmiş. Ama tabi bu cüssede olmanız lazım. Cüsseler hep küçük. Şöyle büyük deri ceketler var ama bunlar olur mu bilmiyorum. Tulumlar gene. Bakın sliderlar. Tabi Apex dönüşlerde, dizlerde kullanılan şu sliderlardan tulum almanız lazım. Bakın mesela şu tulum 40 numara. Yani ben 54 giyiyorum. Benim bir tane bacağım girmez buna. 450'ye inmiş. 42 var, 44 var. Daha da büyüğü yok. O smart ceketin etiketli halini buldum. 499 500 euro. Bu şekilde smart ceket almak isterseniz bu şeyle airbag'li olan. Bununla bu eşleşiyor. Düşünce doğal olarak sizi koruyorlar. Şöyle kot ceketler var. Burada da çok ince yani hani korumalıklar. Hani yaz için falan veya baharda okey 207'ymiş. Şu 215 euro. Lario Tex ceket. Yani geçen sefer hepsine tek tek bakmıştım fiyatlarına. Hani burada isimlerini görüyorsunuz. Türkiye'den bakarsınız her halükarda Türkiye'nin yarısından ucuza geliyor. Türkiye'de bir ceket fiyatına buradan ceket, pantolon, eldiven almıştım ben. Büyük ihtimalle siz de aynısını almaya kalksanız bunlar gene aynısı gibi olacaktır. Evet, şimdi o yazlık ceket için olanına baktım. Göğüs koruma, dirsek, omuz ve sırt koruma var. Bu sürtünmeye dayanıklıymış. Şuraları, şuralar değil. Normalde normal bir cekette giyebilirsiniz dedi ama yazın bu şekilde de giyilebilir. Fiyatı da 250 euro. Aslında çok mantıklı bir tane tişört. Bir bunu aldığınız zaman çok da rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Veya normal başka bir ceketiniz vardır. Veya şu hoodie'ler vardır. Hoodie'nin içerisine bunu giydiğinizde çok da rahat kullanabilirsiniz.
Evet, ayakkabılar 219 Euro'dan da başlıyor. 189'a da var. Şunlar da 189, 169. Biraz daha büyük böyle olanlar 319. 419'a daha birazcık profesyonelleri var. Tabi bunları giymeniz sizin için her zaman daha iyi. Çünkü şu kaval kemiğini koruyor. Buralar da sertleştirilmiş. Bunlar size bir tık daha iyi olacaktır. Bakın Dainese'in çantaları da var burada. Şöyle sırt çantası alırsanız 169. Bu aynı galiba. 189'muş pardon. 189. Bunun fiyatı burada bir yerde yazmıyor. Ama şöyle bir bakalım. Bunlar su geçirmez. 143. Yani eğer böyle bir heybe çanta tarzı bir şey kullanmak istiyorsanız şuradan havasını da alarak yapabiliyorsunuz. Bunlar da aynı, farklı rengi. Daha racing tarzı olursa racing içinde 229'a var. Şunlar da gene su geçirmez. Hani laptopunuzu falan alıp veya sırt çantanız olarak kullanabilirsiniz. Bunlar ne kadarmış? Bunun daha şeyini göremedik. Bakalım. Bu da 139'muş. Yani bu paralara zaten 5000 liraya Dainese'den çanta imkansız gibi bir şey. Evet, ben herhalde şu üstüme giydiğim, denediğim şeyi alacağım. Diğerlerine bakacağız. Evet, bakın gene iki tane ürün aldık. Bir Pro Armor ceket, bir de jersey tişört. Biri 250, biri 27 ve bize 33 Euro da tax free verecek. Yani 240 Euro'ya gelmiş olacak. Gene buradan alışverişimizi yaptık. Yani her halükarda Türkiye'den çok çok daha ucuza geliyor. Zaten böyle bir ceketi nerede olsa olsun alamazsınız. Yani 10.000 lira yapıyor baktığınızda. Montu alırken söylemeyi unuttum. Sordum ben. Omuz koruması, dirsek koruması, göğüs koruması ve bel koruması seviye 2. Yani gene her halükarda dört tarafı korumalıklı yazlık bir mont 250 Euro'ya alınmış oldu. İşte vergiyle beraber düştüğünüzde hem tişörte hem de jersey tişörtle hem de Montu 240 Euro'ya almış oldum. Bitirdikten sonra aklıma geldi. Ben çünkü o sırada kapatmıştım kaydı. Tekrardan sormuştum. Adam gösterdi çıkartıp. Sıkıntı yok. Level 2 korumalarla o şeyi de almış olduk. Yani gene imkansız. Türkiye'de tişörtler zaten <laughs> 8-10 bin lira. Evet, İtalya Roma'ya gelirseniz kesinlikle burayı kaçırmayın. Popolo Meydanı'na çok yakın. Hani 2 dakika yürüme mesafesi. Gelir buradan ne alacaksanız alırsınız. Türkiye'deki fiyatlara 2 katı 3 katı para vermezsiniz. Beğenin, like atın, paylaşın. Diğer videoyu da izleyin, buraya ekleyeceğim. O zamanki fiyatlarla bu zamanki fiyatlar nasıl Türkiye'de farklı olduğunu oraya eklemiştim. Şimdi de büyük ihtimal farklıdır da her halükarda ucuza almış olduk. Yani Türkiye'de hoodie fiyatına 10 bin liraya Dainese'den hoodie alamıyorsunuz. Ben burada 10 bin liraya Pro Armor ceketle jersey tişört almış oldum.